Evet, Neslihan yeni de ne yaptın? Ne yaptın sen? Bu evde halin ne? Ne yapıyorum sen?
Sus!
Sus.
Sinir etme beni. Görmüyor musun?
Bir dolap burada. Bu ev, ev ne, ne oluyor? Bu ev oluyor.
Taşınıyoruz buradan, evi boşalttık.
Taşınıyoruz. Ben içeride de göstereceğim. Bakın. Bakın. Burada bakın. Bakın. Böyle evler oluyoruz. Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm. Burada. Abi bolo.
Ha.
Herkese merhaba bolo.
Herkese merhaba, herkese selamünaleyküm. Bugün de arabalar.
Ha diyorum bugün arabalarda yapacak. Yani burada bu oyuncaklarla araba yapıyoruz.
Bugün de arabalar.
Böyle diyorlar.
Gelme lan.
Muhammed Emre de bugün oynuyorum. Bugün kahvaltı falan yaptım. Bir buçuk saat kadar oldu. Şu anda çocuklar burada oturuyoruz ve oyuncaklar da oynuyorlar. Neslihan dışarıda. Merhaba Neslihan'cığım.
Merhaba. Aa, Rana bugün böyle ansızın video başladın. Şaşırdım ben de.
Hmm. Ya şaşırma.
Evet arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız?
Hmm.
Vallahi bizler iyiyiz hamdolsun. Şimdi kalktık biz kahvaltımızı yaptık. Çocuklar içeride oynuyorlar. Ev çok dağınık. Bilmiyorum neden bu kadar.
Dağınık değil ya bugün öyle gözükmüyor ya.
Aa kusura bakmayın. Ev derken mutfak dağınık demek istedim.
Hmm, bu, bu, bugün bakın ya bugün güzel gözüküyor maşallah. Siz de böyle diyebilirsiniz. Arkada ne var? Hmm. Vah, çok güzel yaptım bu. Yani bu eskisi bunu da içinde koydum. Aynen. Ondan sonra Neslihan şu anda.
Arkadaşlar dünden kalma yemeğim var. Bugün yemek yapmayı düşünmüyorum. Bugün e, bütün böyle örümcek ağları, örüm, ağ yok gerçi ama işte duvarları temizlemeyi düşünüyorum. Şu pirinç pilavını yapıp bir de çamaşır yıkıyorum arkadaşlar tekrardan.
Bu çamaşır her gün her gün bitmiyoruz.
Bak dün
Bu, bu iş bitmiyor hiç. Doğru mu?
çamaşır işi değil mi?
Evet.
Dün ben şeyi yıkadım. Çocukların kıyafetlerini yıkadım ve nevresim takımlarını yıkadım.
Hmm.
Tamam mı? Bugün senin kıyafetlerin, benim kıyafetlerim ve birkaç şey daha var, onları yıkayacağım. Ama öncesinde şu pirinç pilavını halledeyim dedim. Dağınık derken mutfak dağınık demek istedim ya, kusura bakmayın.
Hmm.
Rana sabah erkenden kalkıp evi temizledi arkadaşlar. Ne güzel bir oda çekti, süpürdü. İşte her yerini toparladı sağ olsun.
Hmm.
Rana'nın en büyük yardımı bana bu.
Olsun ya, değil mi öyle?
Ev işi konusunda arkadaşlar bana çok yardımcı oluyor sağ olsun.
Evet, bu arada Burada pirinçler var.
Ay ben ne diyordum bak, pirinç pilavı söylemedim ben.
Hmm.
İşte dünden kalma yemeğim var, yanına da pirinç pilavı yapacağım arkadaşlar.
Hmm.
Çok çabuk olacak. O yüzden çabuk olsun dedim ve ondan sonra da ilk önce odadaki duvarları temizleyeceğim. Ondan sonra çocuklar zaten odada otururlar. Ben de mutfağa geçerim ve dışarıyı hallederim, salonu. Bir de banyo var. O kadar.
Tamam.
Birkaç saat sürecek işim ama olsun. Değil mi Rana? Uzun zamandır ben diyorum yapacağım yapacağım ama yapamıyorum ya. Yapamıyorum, gel artık.
Hmm, tamam.
Eskiden Rana hep böyle diyordu. Şimdi bugün ben dedim.
Doğru dedi.
Bu arada arkadaşlar pazartesi günü inşallah okul açılıyor. Çocukların okulu açılacak. Pazartesinden itibaren çocuklar okula başlıyorlar arkadaşlar tekrardan. Bu devlet delirdi mi ne ben anlamadım. Bir diyorlar kapalı, bir diyorlar açık. Rana sen de bir şey söylesene. Sinir etme beni.
Doğru diyorlar. Tamam tamam, sinir etmiyorum.
Bugün ben bakkala gittim de işte kadın bana söyledi okullar açılıyor diye pazartesi günü. Ben de mutlu oldum açıkçası. En azından uyku rutinimiz çocukların ve benimkisi daha da iyi olacak. Evet arkadaşlar, şu anda pirinç pilavım hazır. Üstüne şu taşı koymuştum. Dövme taşını güzelce böyle pişsin diye. Evet. İlk önce bir şunu yapalım da. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, çok da güzel gözüküyor. Bunun üstüne var ya şimdi nohut yemeği dökün arkadaşlar. O kadar güzel olacak ki. O kadar lezzetli. Bu aralar ben pilavı becerebiliyorum. Eskiden hiç ama hiç beceremiyordum. Ama bu aralar hamdolsun. Bir de tane tane olmuş bakın. Birbirine yapışmamışlar. Bu aralar beceriyorum arkadaşlar. Bir gün inşallah biryani yapalım. Biryani vlogu çekeyim size. Biryani yaptım diye. Ben hayatımda ilk defa biryani yaptım galiba. Bir kere yapmıştım. Onu da doğru düzgün yapamamıştım diye hatırlıyorum.
Evet. Bu ne geldi?
Ben pilavın tadına bakıyordum. Nasıl olmuş diye.
Hmm.
Güzel olmuş, tuzu falan yerinde. Bir dakika, bir dakika Arif Fatma.
Hmm.
Al tat sen de. Hmm.
Nasıl?
Çocuklar için böyle çikolatalı kek aldırdım.
अच्छा।
Hmm.
Look in that.
Bu senin?
Hmm, Muhammed Emre sen beğendin mi?
डोले डोले कैसा खाएंगे?
<laughs>
Ama çocuklar böyle şeyler beğeniyoruz.
हो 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 हो
Ama onlar için Roza?
Çok güzel oluyor onlar. Bak ya nasıl yiyecek.
Hem çikolata hem pilav. Hmm. Ariç.
Arifa
<laughs> Ariç Fatma tam bir Pakistanlı. Değil mi Ariç Fatma?
diyorum evet. Bu arada bakın ya. Bak.
<laughs> Düşünüyor, yiyeyim mi yiyemeyeyim mi?
Korkuyor. Hmm. Şimdi çikolata yiyecek.
Rana evet, şimdi sana bir haberim var. Ben şimdi makineye çamaşırları atıp içeriye odaya gidiyorum.
Evet.
Odanın duvarlarını temizleyeceğim. Ondan sonra siz odada oturabilirsiniz. İlk önce bana bir izin verin, ben odayı halledeyim.
Hmm, olur.
Olur mu?
Olur olur. Bu arada çamaşırlar çocuklar da şu anda ee, yarın yarın oldu. Hani?
Evet.
Yarın bugün yani dün dün oldu.
Dün.
Bugün olmuş. Hmm.
Rana sen çorap neden giymiyorsun?
Öyle bilmiyorum.
Ne öyle? Hava soğuk, çorap giy.
Tamam ya olsun. Çorap da ne yapacağım ben?
Bak hem pilav yiyor hem çikolata yiyor.
Hiç
Miden bulanacak sonra.
yok, bunlar da bulanmıyor çocuklar da. Hmm. Afiyet olsun.
Biraz daha versene. Çocuklara yedireyim bari önce.
Yok ya böyle yedirme şu anda. Sonra yemeyecekler.
Tamam, ilk önce çikolatalarını yesinler.
Hmm.
Evet arkadaşlar, şu anda ee, Rana dışarıya gitti sakal tıraşı olmak için. Çocuklarla ben evdeyiz. Size bahsetmiştim zaten odayı temizleyeceğim diye duvarları. Şöyle size hafiften göstermek istiyorum. Çok toz oldu arkadaşlar. Bunları temizlemem lazım. Efendim aşkım. Şimdi bütün böyle yatağı, kapının arkasındaki şeyleri, ondan sonra şuradaki bütün şeyleri, işte halıyı, ısıtıcıyı falan dışarıya koydum arkadaşlar. Bütün her şeyi. İlk önce odanın duvarlarını temizleyip ondan sonra arkadaşlar e, yine yatağı falan, işte nevresim takımını falan yapacağım. Çocukları içeriye oturtacağım. Isıtıcıyı da çalıştırıp arkadaşlar. Evet, o zaman bana kolay gelsin. Şu fırçayı görüyorsunuz. Şu fırçayla temizleyeceğim arkadaşlar. Yani normalde demişler ki bununla temizlik mi olur? Bence olur arkadaşlar. Yani sonuçta sadece şuradaki tozları temizleyeceğim. Bakın bir kere size göstereyim. Rana gelince de üzerine böyle ıslak bezle siler güzelce. Bakın toz bitti arkadaşlar. Bu kadar işte, bununla da temizlik oluyor. Çok da şey olmaya gerek yok. Hani problem yapmaya gerek yok. Ben bununla temizliyorum ve tertemiz oluyor. Sonuçta sadece dediğim gibi tozları temizliyoruz. O zaman bana kolay gelsin. Evet arkadaşlar, hamdolsun odayı bitirdim. Ve şöyle yatakları falan düzenleyip halıyı da buraya serip şimdi ısıtıcıyı da yakacağım. Çocuklar burada otursunlar. Şöyle duvarları sizlere göstermek istiyorum. Bu arada süpürdüm şunu arkadaşlar. Şimdi sadece güzel bir şekilde bezle temizlenmesi lazım. Onu da inşallah halledeceğiz. Rana gelsin de o halleder.
Şöyle şu kapı kenarlarını falan hepsini arkadaşlar. Her şeyi hamdolsun, daha doğrusu bütün duvarları temizledim. Bayağı bir toz çıktı, size göstermek istiyorum. Bakın. Bayağı bir toz arkadaşlar. Şimdi mutfağa geçiyorum ben. Hadi o zaman mutfağa geçelim. Mutfağın halini size göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Ah ah ah, o duvara bakar mısınız ya? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mutfağım halloldu. Duvarları size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurasını tamamen dışarıya getirmiştim arkadaşlar. Daha yeni buraya getirdim. Şunu çıkarmıştım. Bütün şu şeyleri sökmüştüm. Şunu çıkarmıştım arkadaşlar. Hepsini tozunu sildim, süpürdüm arkadaşlar. Buradan da bu kadar toz çıktı yine. Şimdi salonumuz kaldı. O zaman ben şimdi salona başlıyorum arkadaşlar. Çünkü e, çok vaktim yok. Ben de yoruldum. Artık salonu yapayım da bir an önce ben de Muhammed Emre ile beraber oturayım.
Evet, Neslihan yeniden ne yaptın? Ne yaptın sen? Bu evde halin ne? Ne yapıyorum sen?
Sus!
Sus.
Sinir etme beni. Görmüyor musun?
Bir dolap burada. Bu ev, ev ne, ne oluyor? Bu ev oluyor.
Taşınıyoruz buradan, evi boşaltın.
Taşınıyoruz. Ben içeride de göstereceğim. Bakın. Bakın. Burada bakın. Bakın. Böyle evler oluyoruz. Neslihan. Hemen toparla bundan. Hemen toparla. Haydi.
Susar mısın?
Susar musar falan deme. Ya Allah'ım ya.
Rana halledeceğim, ne sinir ediyorsun beni Allah'ım ya.
Gel. Bakın bakın şimdi. Elektrikte ne yapıyorum?
Elektrikle oynuyorum arkadaşlar. Elektrik benim arkadaşım.
Yapma böyle, yapma böyle, deme öyle. Wow. Wow. Bu nasıl bir şey?
Ne?
Bu duvarlar da süpürüyorum sen.
Evet. Bak toz var duvarların üstünde.
Evet. Oh wow. Böyle kim yapıyorlar?
Böyle herkes bizim Türkiye'de duvarları siliyorlar.
Hmm, siliyorlar.
Evet. Yalan söylemiyor.
Yok.
Ama bizim boyamız çıktığı için ben silemiyorum. Bizim boyamızda problem var. Ben sadece toz alabiliyorum.
Ya bence bunu yapma böyle. Biraz dikkat et bak. Bırak ben yapayım.
Bırak ben yapayım.
Çek. Dur. Sen bunu tut, ben yapayım.
Hı, iyi bir şekilde yap. Bak bak.
İçerideki pervaneyi de süpürdüm.
Yapma.
Evet bak. Sadece şimdi bezle silmek lazım.
Dur dur. Hı. Doğru diyorum sen.
Burada bir bez vardı, bana versene onu.
Yok, bende yok. Nerede?
Beyaz bir bez. Aa, o bez orada ne yapıyor? Ver bak.
Hı. Oh ya. Bakın bak, bakın bu bence ıslak. Ondan sonra kurudu ne oluyor?
Islak değil bu, kuru.
Sen bunu ama karışma.
Üstünden siliyorum sadece.
O kadar da yapma.
Böyle böyle.
Böyle böyle. İçeride elektrik var bakın.
Biliyorum. Ben içine şey yapmıyorum ki. Dışarıdan süpürdüm.
Bir kere sen yaptın, ne yaptım onu söyle.
<laughs> Bir kere ben ıslak bezle arkadaşlar lambanın başlıklarını <laughs> siliyordum. Rana öyle bir bağırdı ki korktum. Ben dedim ne oluyor? Rana diyor.
Ya insan bir düşünebilir.
Rana diyor elektrik çarpacaktı. Sen ne yapıyorsun? Ben de dedim temizlik yapıyorum.
Ama öyle bir insan bir düşünebilirsiniz. Yani
Ondan sonra arkadaşlar ben çok dikkat ettim. Yapmadım öyle bir şey.
hmm. Tamam ben bir şey yapayım, bırak sen.
Sen çocuklarla otur yeter bana şu an. Benim başımın etini yeme.
Hmm, Senin başın, başımda et var.
Evet. Herkesin var.
Bazı insanlarda başımda bir şey oluyoruz. Akıllı oluyoruz.
Rana susar mısın?
Ha?
Başta olmuyor. O beyinde oluyor. O kadar akıllıysan bunu neden bilmiyorsun?
Ben akıllı değil, ben sana soruyorum.
Evet arkadaşlar. Şükürler olsun. Gerçekten de çok uğraştım. Nereden baksanız dört saat sürdü ama tertemiz oldu ev. Şöyle göstereyim. Şimdi yarın sadece inşallah yerleri sileceğim ve banyomun bütün duvarlarını falan filan hepsini yıkayacağım arkadaşlar. Muhammed Emre. Oo Rana Bey. Ne yapıyorsunuz? Rana Bey acıktı. Filmini açtı. Keyif yapıyor. O da yardımcı oldu bana sağ olsun, bulaşıkları yıkadı. Göstereyim mi? Bulaşıkları yıkadı arkadaşlar. Sütü kaynattı sağ olsun. Aa, acıktın mı Fatma sen? Evet arkadaşlar, size bahsetmiştim yemeğim var diye. Şöyle nohutlu yemek koydum üzerine. Bir de pilav. Pirinç pilavı. Buranın şimdi çocuklarınkini de e, tekrardan ısıtıp getireceğim arkadaşlar. Sofra kurup yemek yiyeceğiz. Çünkü ben çok yoruldum ve çok çok acıktım arkadaşlar. Bu arada her şeyi yerli yerine koydum. Onlar ıslak. Onları yarın sabah inşallah kurutmayı düşünüyorum. Bir de makinede e, Rana'nın kıyafetleri var. Onları da çıkarıp yarın kurutucum. Kuruturum.
Öyle arkadaşlar. Şimdi ilk önce güzel bir sofra kurup yemek yiyelim. Çünkü çok çok acıktık hepimiz. Evet arkadaşlar, şimdi içeride soframızı kurduk. Yemeklerimin tabii ki de tencerelerin kapaklarını kapattım. Şimdi ben de içeri gidiyorum. Hep beraber yemek yiyeceğiz. Merhaba. Ay içerisi sıcacık ya.
Merhaba.
Efendim? <gasps> Sofrada yiyoruz ama Arit Fatma daha yeni süpürdüm her yeri. Evet. Bu Arit Fatma'nın, o Firoze'nin, isterse yemekte üstüne koyabilirler, nohut da koyabilirler. Bu benim.
Diyorum.
Orana'nın orada da böyle turşu tarzı var arkadaşlar. Gel Firoze.
Yelo Na yelo.
Gel. Bakar mısınız çocuklar bütün oyuncakları yatağın üstünde dağıttı arkadaşlar.
Dal diye.
Firoze ne oldu sana aşkım?
O aldı.
Firoze diyor ki
Ben dedim yavaş aç kapıyı.
Firoze diyor ki anne Ariç Fatma benim tahtamı bozdu. Ariç Fatma tahtasını bozdu, bir de bizim aldığımız kalem çıkmıyor, bakar mısınız? Biz bunu market alışverişi yaparken almıştık ama bu tahta şeyle uymadı. Kalemle uymadı arkadaşlar. Bunu nasıl çıkarabiliriz? Bana yazar mısınız lütfen yorumlara? Evet gel bakalım yemek yiyelim aşkım, üzülme. Firoza. Bakın şimdi bir şey yapacağım. Gıdı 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 gıdı. Can Orcu. Hadi kalk yemek yiyelim. Evet arkadaşlar, o zaman bizler yemeğimizi yiyeceğiz şu anda.
Evet. Şimdi Neslihan'cığım oturduk maşallah.
Evet. Vallahi yemeğimizi falan yedik hamdolsun.
Çok güzel bir şey yaptım.
Ee, nohutla beraber pilav çok güzeldi. Çocuklar da karınlarını doyurdular.
Hmm. Doğru. Bu ne? Bu ağzımda ne?
Bu ne Muhammed Emre? Bir dakika, çekmecenin şeyi bu.
O zaman bana ver. Hayır.
Ama onu ağzına sakma. Oh, <laughs> ne istiyor? Evet arkadaşlar, bu arada ben yemek yedikten sonra banyodaki duvarları da hallettim. Ondan sonra banyoyu da güzel bir şekilde yıkadım.
Hmm.
Ve şimdi asıl dinleniyorum arkadaşlar.
Hmm.
Artık dinlenme <laughs> vakti geldi, şükürler olsun. Hallettik. Yarın ya da öbür gün inşallah e, temizlik yapacağım. İşte banyo, yerler silinecek, toz alınacak falan.
Hmm. Ee, bu arada böyle bir şey var. Yani bazı insanlar böyle diyorlar perdede falan da yani.
Evet, perdeyi bana dediler ki açık tonda al Neslihan. Krem rengi ya da kahverengi olabilir.
Hmm.
Efendim aşkım. Hanci. Bakın mamma diyor bana. Mamma anne demek.
Mama demek anne.
Çikki çaça.
Dur dur şimdi değil.
Çalo, melakati.
Hmm.
Evet arkadaşlar öyle. Umarım bugünkü vlogumuzu sevmişsinizdir. Vlogumuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. O zaman inşallah. Hoşçakalın.
Bak Nur bu ne yapıyor?
Çocuklar bebek sallıyorlar.